Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yemeksepeti cüzdan ile ödeme yapamıyorum, ne yapabilirim, bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Öncelikle cüzdan ile ödeme kabul eden restoranları görüntülemeniz gerekiyor. Yemek restoranı bölümünde birçok kritere göre restoranı filtreleyebilirsiniz. Bu filtreden birisi de ödeme tipine göre restoranları sıralayabilirsiniz. Cüzdan ile ödeme kabul eden restoranları bu şekilde görebilirsiniz. Ayrıca restoranlar sayfasında bulunan cüzdan ikonuna da tıklayabilirsiniz. Cüzdan ile nasıl ödeme yapabilirim? Sipariş onay ekranında ödeme seçeneklerinde cüzdan seçeneği yer almaktadır. Eğer siparişiniz için yeterli cüzdan bakiyeniz var ise ödeme şekli sizin için seçili gelir. Bir adrese ilk defa cüzdan siparişi veriyorsanız güvenliğiniz için cüzdan şifreniz istenir. Girmeniz isteniyor. Eğer adrese daha önce cüzdan siparişi verdiyseniz direkt olarak işleme devam edebilirsiniz. Cüzdan bakiyeniz yeterli değilse bakiye yükle sayfasına geri dönerek bakiye yükleyebilirsiniz. Her restoran yemeksepeti cüzdanla ödeme kabul etmemektedir. Dediğimiz gibi cüzdan seçeneği olması gerekiyor. Yemek sepetindeki restoranda cüzdan seçeneği varsa kolaylıkla cüzdan ile bu şekilde ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.